A B D'de bu aralar garip şeyler oluyor. Bu olanlar bir uzaylı istilası mı? İnsanları bir şeylere mi hazırlıyorlar? Yoksa A B D'nin yeni bir silah sistemi mi? Sizce ne olabilir? New Jersey bölgesinde bir grup, insansız hava aracına ait olduğu düşünülen gizemli ışıklar kamuoyunda ve siyasetçiler arasında bir heyecan ve tartışma yarattı. Vali Phil Murphy, Başkan Joe Biden'a bir mektup göndererek görülmeye başlayan bu cisimlere yönelik sorulara yanıt vermesi talebinde bulundu. New York kentinde de giderek daha fazla sayıda İHA göründüğü bildirilirken, Belediye Başkanı Eric Adams, New Jersey yetkilileri ve federal yetkililerle birlikte araştırma yaptıklarını söylüyor. A B D'nin kırk yedinci başkanı seçilen Donald Trump ise hükümetin bazı şeyleri gizlediğini ileri sürüyor. Konuyla ilgili bir mesaj yayınlayan Trump, "Kamuoyuna anlatın, hem de hemen. Aksi takdirde onları vurun," diye yazdı. Bazıları bu İHA'ların İran gemisinden geldiğini düşünüyor. Kimileri de İHA'ları Çin'in gönderdiği görüşünde. Uzaylılara ait olduğunu ileri sürenler de var. Federal İç Güvenlik Bakanlığı ve F B I ortak bir açıklamada, İHA'ların ulusal güvenlik veya kamu güvenliği tehdidi oluşturduğuna ya da dış güçlerle ilgili olduğuna dair bir kanıtları olmadığını açıkladılar. Ayrıca birçok kişi bunların hep Amerika'da görüldüğünden bahsedecek. Hayır, başka birçok ülkede daha görüldüğü iddiasında bulunuluyor. Hatta sosyal medyada dolaşan bazı viral videolarda, Türkiye'de de bu U F O dronların görüldüğü iddiasında bulunuldu.